Evet arkadaşlar, nasılsınız?
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Akinator oynuyoruz kardeşimle.
Evet. İlk abim soracak, sonra ben soracağım. Bakalım bilebilecek mi? Hepsini biliyor diyorlar. Bakalım bilebilecek mi?
Bakalım. Kimi sorsam diye düşünüyorum.
Arkadaşlar bu arada bunun sırrı ne, bilen var mı? Yorumlara yazın.
Bütün YouTuber'lar çekiyor. He? Yani çok da biliyorlar yani. Çok da her hep biliyor yani. Akinator. Nasıl oluyorsa. Şimdi ben kimi sorsam diye düşünüyorum. Kimi sorabilirim? Futbolcu. Yani futbolcudan sormak istiyorum. Çok kolay bilir ama Cristiano Ronaldo'yu soracağım. Cristiano Ronaldo
Evet, bakalım bilebilecek mi?
e, kar karakterin e, onu gösteriyor. Karakterin futbolcu mu dedi. Evet.
Evet.
Karakterin Galatasaray'a bağlı mı? Hayır.
Hayır.
Karakterin Fenerbahçe'de oynadı mı? Hayır. Portekizli mi derken zaten buldu bile. Hayır. Bilmiyorum. Bilmiyorum yani korkarım. Bilmiyorum. Oho!
Direkt biliyor ya.
Şampuan reklamı dedi. Anda buldu yani zaten. Oy, kaslara bak. Şimdi arkadaşlar Erva şey yapacak. Ee, soracak Akinator'u. Orada arkadaşlar durdurdum baktım. Bir dakikada bilmiş, bilmiş adam ya. Bir dakikadan da az. Şimdi Erva da. Erva sen kimi şey yapacaksın? Aa, şimdi telefon Erva'da.
Evet, şimdi ben Sıla Beyoğlu'nu soracağım. Karakterin Türk mü? Evet. Karakterin bir YouTuber mı? Evet. Karakterin kadın mı? Evet. Karakterin çocuğu var mı? Bilmiyorum. Belki vardır yani, bilmiyorum ben.
Yoktur Erva. Yani çok çünkü şey.
Karakterin sarı saçlı mı? Evet. Kız çocuğu var mı? Hayır. Kar- hayır. Karakterin gözleri mavi mi? Gözleri mavi mi? Bilmiyorum. <laughs> Roblox hayır. Karakterin ünlü bir şarkısı var mı? Hayır. Karakterin abisi var mı? Bilmiyorum. Karakterin sarı saçlı mı? Evet. Hayır. Oyun videosu çekiyor mu? Hayır. Karakterin aydınlı mı? Bilmiyorum. Karakterin Konya'da mı yaşıyor? Bilmiyorum. Karakterin Şanlıurfa'da mı? Bilmiyorum. bin dokuz yüz doksan sekiz doğumlu mu? Bilmiyorum. Gitar çalıyor mu? Hayır. Erzurumlu mu? Bilmiyorum. Tek ya tek.
Oha! Nereden biliyor lan? Şimdi ben kimi sorsam?
Güzel reklamımız da.
Bu nasıl bir şey ya? Hadi geç. Ben kimi sorsam? Ben şey, Çağan Fak'ı soracağım.
Oo büyük.
Hayır. Evet. Yani YouTuber YouTube çekiyor mu?
Bilmiyorum da bence.
Hayır. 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 Hayır.
Yok.
Karakterin sporcu mu?
Bilmiyorum da.
Yani bilmiyorum.
Evet.
Oha, yay mı kullanıyor? Evet. Hayır. Özel güçleri var mı? Evet. Evet. Bilmiyorum. Öğrenci kadın olabilir mi? Hayır. Toz Kopan İskender Çağan Efak. Evet. Oha, yine bir dakikada bildi abi. Ben böyle bir şey bilmiyorum.
Evet şimdi ben de ben kimi soruyorum? Bakıyorum. Ben Merve Yalçın'ı soruyorum. Karakterin futbolcu mu? Hayır. Karakterin erkek mi? Hayır. Karakterin hiç evlendi mi? Bilmiyorum. Bir YouTuber mı? Evet. Karakterin sarı saçlı mı? Merve sarı saçlı mı? Bilmiyorum.
Kırmızı değil mi bu?
Bir dakika, bir düşünmem lazım.
Merve Yalçın. Merve Yalçın. Merve Yalçın mı?
Ee, kırmızıydı. Kırmızı diyorum. Bir dakika. Sarı saçlı mı? Hayır. Karakterin bir erkek mi? Hayır.
Var. Merve Bella Bella.
Evet. Bella bella. Karakterin kırmızı saçlı mı? Evet.
Aa, bildim.
E, Etap'a gitmiş miydi? Bilmiyorum. Karakterin İzmir'de mi yaşıyor?
Hayır. Bilmiyorum ben.
Bilmiyorum.
Buldum. Merve Yalçın kırmızı kafa.
Allah'ım bu ne ya? Tövbe estağfurullah. Bir dakika, ne yapıyorum bak şimdi. Hayır. Hayır. Ama arkadaşlar doğru bildi, evet. Nedense hayır diyesi geldi içime.
Hmm. Şimdi
Merve bella bella. Sanki vallahi billah. O bir kafamı direkt kırmızı.
arkadaşlar ben Melis Fiş'i soracağım. Biliyorsunuz ki Kara Kedi şarkısını çıkartmışım.
Melis Fiş.
<clears throat> Kadın mı? Evet. Çocuğu var mı? Var mı lan çocuğun?
Melis Fiş yok. Onda evlenmedi ki o.
YouTuber değil değil mi? E, YouTuber, YouTuber.
Bilmiyorum.
Sarı saçlı mı? Evet.
Ahmet Can Dündar'la ilişkisi yok değil mi lan?
Ne bileyim.
Tövbe. Ünlü bir şarkısı var mı? Evet. Karakterin çocuk mu? Hayır. Mavi gözlü mü bilmiyorum. Sahnede konser verir mi?
Evet.
Bilmiyorum.
Evet lan. Kara Kedi'de konser verdi diye hepsinde konser verdi.
Karakterin çocukken ünlü müydü?
Hadi ay. Bu arada arkadaşlar siz Melis Fiş'in en çok bilmiyorum.
Hayır. Göz rengi mavi mi?
Siz, arkadaşlar siz Melis Fiş'in en çok hangi şarkısını biliyorsunuz? Yorumda yazmayı unutmayın. Burnum tıkandı.
Sen olsan bari de oynamadım değil mi? Aşağı.
Sen olsan bari.
Şu an okula mı gidiyor?
Ne bileyim lan ben. Ben Sıla Beyoğlu'nu soruyorum.
Aa hayır.
Ne?
Ece Mumay dedi. Hayır. Devam edelim bu ne? Karakterin saçını tamamen pembe veya boyatıyor mu? Hayır. Mavi miydi lan?
Ne?
Gözleri onun.
Sanırım.
Annesi yaşıyor.
Ne bileyim oğlum ben.
Saçı kısa mı lan onun?
Evet.
Müzisyen değil değil mi? Müzisyen mi oluyor?
Ne bileyim bilmiyorum.
TikToker mı diyor da TikToker mı? Saçı kıvırcık değil lan. Konser verdi.
Sadece evet.
Tilkilerle alakası var mı? Hayır. Bir öğrenci mi? Hayır. Sana sormaz. Hayır. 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 Evet. Pembe saçlıydı bir yaramaz.
Yazamadım ya.
Pering kullanıyor mu?
Piercing, piercing.
Evet.
Ne bileyim ben bilmiyorum. Bilmiyorum.
Evet.
Bilmiyorum.
Öyle mi? Hayır.
Bakayım diyorum.
Hayır. Bilemiyor lan.
Ama çok uzadı ya.
Hayır. Parçalıyor. Parçalıyor mu?
Ne bileyim lan ben.
Ya evet bunu da biliyor.
Abim var mı? Evet.
Boğa burcu baksana. Melis Fişez.
Bakalım. Bakalım.
Ha, Girer.
Oğlum bakamam şu an. Boğa burcu.
Arkadaşlar.
Dur bir dakika. Tamam.
Heh sonunda.
Çok şükür artık.
Boğa burcuymuş herhalde lan. Öyle dedim buldum.
Salladık ama olur çıktı.
Evet dedim. Evet arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar Erva'da sıra. Kimi soracağım?
Arkadaşlar ben Pınar ve Burak soracağım.
Onlar kim lan?
Bilmiyorum ama. Neyse. İki de erkek de var, kız da var. Ne diyeceğim ki ben? Abi erkek de var, kız da var. Ne diyeceğim ben buna?
Bir tanesini sor. Pınar mı soracaksın, Burak mı soracaksın?
Bir dakika ya.
Pınar'ı sor lan.
Tamam. Ne bileyim ben. Abi neye basacağız ya? Anlamıyorum ki Arapça. Bana meydan oku. Okuyacağım zaten. Abi ne oluyor? Pınar'ı soracağım o zaman. Karakterin kız mı? Evet. Evet. Ne? Ne?
Hadi devam et.
Karakterin çocuğu var mı? Hayır. Karakterin çocuk mu? Hayır. Karakterin sarı saçlı mı?
Hı.
Evet. Barbie ile ilişkisi var mı? Hayır. Hayır.
Şimdi Icardi ile mi?
Barbie ile diyorum ya. Sağır mısın? Ünlü bir şarkısı var mı? Hayır. Karakteri hayır. Enes mi? Hayır. Sim yapıyor? Hayır. Abisi var mı? Evet. Karakteri makyaj videoları çekiyor mu? Evet. Biliyorum. Bilmiyorum. Bilmiyorum. Evet. Böyle bırak. Tek. Evet arkadaşlar.
Bugünlük bu kadardı.
Bildi.
Kanalımıza abone olup
Abi de, bir dakika bir şey deneyeceğim.
ya boş ver, boş ver.
Bekle bir. Bekle. Hep herhal
Hep evet de. Evet de. Evet.
bakıyoruz. Kim çıktı? Evet, kimse çıkmadı. Hep herhalde diyeceğim. Hep şöyle şöyle basacağım. Her şeyin bahsine göre. Ne alaka?
Lan verme hadi. Hadi kapat. Evet hadi.
Evet arkadaşlar görüşürüz. Sizi seviyorum.
Bay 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 bay.
Aa.